Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. <sighs> Arkadaşlar şimdi hmm, buradan başlayıp hepsiyle kazanmaya çalışacağım. Kazanma serisi elli üç. Edgar harici. Çünkü Edgar'la kaybederim. Tabii ki de öyle gitmeyeceğim. Çok uzun sürer. Ya da öyle yapacağım. He. Konu böyle. Şimdi değiştirecektim konuyu. Ya gelme işte. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Edgar ne yapıyorsun Edgar? <laughs> Bana atlama, bana atlama, bana atlayacak. Aa, bana gelecek. Şurada bu arada. Bildim. Oy Edgar vuruyor. Hadi be Edgar be. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Lan beş canı var. Hayır. Ah be. Öldüm. Altı kupa gitti. Arkadaşlar ismimi sansürlüyorum. İsmimi. Ya ismime bakın. Arkadaşlık isteği atarsınız. Evet, arka, arkadaşlık isteği atmak isteyen buradaki bak e, kit var ya, en sevdiğin karakter değil. Hani pro profilin altında bir tane kit fotoğraf var. Onun altında L C L C U Y Y P sekizi e, şuraya yazın arkadaşlara. Gelip şu I D koduna yazın. Buraya bakın. I D koduna yazın. Çıkarım. Dekucuk diye çıkarsa olur. Bakın birinci sıradayım şu an. Hadi kabul edeyim. Tamam, şeyle bitti. Sıra Nita'da. Nita en sevdiğim karakterlerden biri. Neden? Çünkü Nita'nın yakın menzilli neredeyse. Orta menzilli falan. Üstte çok vuramıyor. Yani ben de çok vuramıyor. Çok sevmiyorum Nita'yı. Ve en sevdiğim karakter şu an Kit. Eskiden Edgar'da. Edgar'ı hatta fullledim ben. Zaten görmüşsünüzdür. Fullledim. Hiper şarj falan var. Gel buraya. Heh, Rico, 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 Rico. Öleceğim. Rico gel. Rico mu? <laughs> Aa Rico. Aa Rico. İyi, gelme, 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 gelme. Ölüyorum, ölüyorum. Ya <laughs> yeter.
Bir tane on dokuz kupa kaybettim şu ana kadar. Colt. Bu arada bende bu Colt var. Karamelek Colt. Colt'la oynamayacağım çünkü Karamelek Colt zaten bedava. Ee, Karamelek Colt'un süresi doldu. O yüzden şimdi verseniz bittiniz. Alamazsınız. Hayır. Arkadaşlar bu part üç. Ama o yok. Eğer bu videoyu severseniz Brawl Stars çekmeye devam edeceğim. Eğer buraya yirmi görüntülenme falan gelirse devam edeceğim. Oo! Şu an taradım az önce. Hayır gelme gelme gelme. Hey, gelme. Gelecekler. Bana geliyorlar. Evet bana geliyorlar. Bana geliyor. Hayır hayır öleceğim. Hayır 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 hayır. Öldüm. yüz kırk iki canlı en iyi oyuncu. Öldün. Oğlum yeter, birisi de artık. Bir kupa kazandım. Dünyanın en güzel kupa sayısı. Oh. Bulla ben bir şey istedim, haritada oynayabilirim bu arada. Çöp haritası geldi. Ben bunda bir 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 Arkadaşlar mikrofonu kapattım yanlışlıkla. <laughs> Bir mikrofona bastım kapandı. Oğlum yeter sana. Star hediyesine efsane bir çıkıp Chester çıkıp çıkmaz. Olası ihtimali yüzde on. Hatta daha düşük, yüzde beş falan. Yüzde on falan. Aa, kit hareket etmiyor, şanslıyız. Yok o sana. Aa! Ya tam ben vururken hareket etti o. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Gol. Ka. Ben fırlayacağım. Çipi çipi çapa çapa duvi duvi rava. Direkt ultim doldu yine. Arkadaşlar bir süre kapatacağım galiba. Çünkü konsantre olamıyorum. Ben olayım. Gidiyorum. Atladı ya. Alın yiyin bunu. Birbirlerinizi yiyorsunuz. <laughs> Onlar birbirlerini yerken ben. Düşer aklıma bomboş. Vur. Hayır. Nasıl direkten dönüyor? Vur.
Kazandık. Oh yeah. Star hediyesi gelsin. Kaybettim kupayı, kazandım geri. Çıkmadı. İki aydır Ender geliyor, yeter. Bu arada arkadaşlar ben de bu hesap eski hesaplarımdan, yani bu hesap D üç hesabım da bir tane eski hesabım var. O D üç hesabım kapandı. Nedense. Bu hesap duruyordu. Çok duruyordu hatta. Yüklemiştim bir tane telefonuma. Ee, sonra o hesabı yükledim buna. Yükleyebildim neden nasıl olduysa. Şurayı ben bir yok edebilir miyim? Şöyle yok ettik. Frank at. Çok zor. Hayır. Hoda da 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 şurayı yıktım. İşte. Al kaç, al hayır. Hayır. Gıdım canım kalmıyor. Geldiği gibi donduracak. Hayır. Hayır noob seni seni noob. Yedik. Peki çok kupa kaybetmem çünkü biraz düşük bir kupalı bu. Hayır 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 hayır. <laughs> Ya of. Biraz daha hızlı olsam var ya tutmuştum. İlk kupa. Arkadaşlar dünyanın en şanssız insanıyım biliyor musun? Cidden. Gibi. Arkadaşlar bunu efsanevi star hediyesinden çıkartmıştım. Ben de nerede savaş topu oynuyorum ki? Biraz da bundan oynayayım ben. <gasps> Çok iyi harita. Bu nasıl harita? Hayır bu. O harita çok güzel. Ay. Onda bir. Şu an eşek kaybettiğim karakterler bir daha oynayacağım bitirdiğimde. elli üç tane karakter, elli sekiz falan var <laughs> bende karakter. Uy, patlattım. Ha, bana çok vuruyorsun evet. Gol. <laughs> Son anda. Ha, donuyor. Donmez sübür. Donmez sübür. <laughs> Alın donmez sübürler. Alın istiyorsanız. Çünkü <laughs> what I will no.
<laughs> Aha Donmes süpür bana verdi Donmes. Öleceğim. Donmeslerin adına. Donmes süpürlerin adına ölüyorum. <laughs> Donmes süpür. Nereden geldi ya bak. No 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 please no no. Niye? Ne? Neden? En sevmediğim karakterlerden biri. Soygun oynayacağım bununla. What you what you What you what you. Arkadaşlar hangi takım olduğumu söyleyeyim. Toplulukta soru cevap var. <laughs> En altı inip yukarı doğru başlayın. Bazıları e, şöyle haber veriyorum. Bazıları kanal belirtiyor. Adam B J K'li adamsın. Ben B J K'liyim bu arada cidden. B J K'liyim. Hayır ben buraya vuramazsın. Gel buraya. Neredesin sen? Ya kaçıyor şu an. Aa buldum. Av. Bak nasıl vuracağım işte. Yeah. Yukarı mı ilk? Bam bam bam. Vurdum. Üç kere hatta. Dörde düştü. Yani tamam. Buraya kadar. Aha menzili yetmiyor. Çok şanslıyım. Öl. Yukarı mı? Aa bana da vurdun. Al sana. Elçilim o. Hayır öldüm. Elçim o. otuz yedi kaldı. Umarım otuz bir olmaz. <laughs> Hayır otuz bir olmasın. Oh otuz, on dokuz, yirmi dokuzdan otuz bire düştü. otuz, yirmi, otuz üçten yirmi dokuza düştü. Abi. Arkadaşlar şir. Ne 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 ne. dört. Kaç istiyorsun benden bakayım. Bre. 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 Tamam. Sıra. Arkadaşlar bunu oynarsa olur mu? Tamam olmaz. Bu kaşığı kıracağım. Kırdım.
Aa. Ah, kaşık tırnak tırnak makası oldu. <laughs> Tırnak makası ne? He. Şimdi garip geldi ismi. <laughs> Yeni söylüyorum ya. Çok oldu söyleyeli. En son iki ay önce söyledim. Bir yıl hatta. Kaç yıl oldu saymadım. Arkadaşlar, arkadaşım eşeği kim kim yazdığını, yani kim yaptığını söylüyor. Kişi ilk. Ölüyorum. Öleceğim. Miko'ya bak, Ankara. Bana vurma, bana vurma, bana vurma. Ölüyorum. O kitap bak yamultuyor. Ne oluyor? Agusuma. Eh, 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 eh. Ölüyorum. Al yüklerimi. Al. Yüklerimi al sana. Öf. Zaten yenildin ki, boşuna kaçıyorsun varsa. Lan hareket et. Hareket et. Abi bana vurma abi. Abi ben. Abi ben Şuri. Abi. Belki Suriyelilerdir. Suriye'den nefret edenler bu videoya like atsın. Ben nefret ediyorum. O yüzden kendime like atacağım. Zaten hiç görüntülenme olmuyor ki bunda. Bu da görüntülenme olmaz. üç görüntülenme. Şu an videolarıma en fazla on üç bin görüntülenme aldı. Evet. O videoyu bir daha kopyalayacağım. <laughs> Kopyalayacağım. Oh yeah. Şarkı çalıyor arkada. Gel buraya. Yok olacaksın. Tamam. Arkadan şarkı çaldı ama siz duymadınız. Duyduysanız ben bilmiyorum. Bam bam bam. Bam bam bam. Bam bam bam. Bu ne oluyor? Ekran titriyor. Ne oluyor? Da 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 da. Aa, <laughs> gider gitmez baş. Benim sayemde. Aa. <laughs> Ya. Arkadaşlar bunu bir daha bunu kaybedersem Öf ya. Yanlışlıkla tekrar oynaya bastım.
Gel buraya. Çok kolay ya. Orada da az önce herkes olduğu için. Oo. Oo, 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 oo. Jingle burn, jingle burn. Yılbaşı kutlayacağım. Hediyeleri yiyeceğim kimseye. Bakın. Ya ikinci olmuşuz ya. Şans. Hayattaki şans bu. Cidden Star hediyesinden şey çıkarsa var ya sinir olur. Aksesuar çıkarsa var ya sinir krizi geç. Şunu, şunu istiyorum bak. O kadar karakter var. Arasından aksesuar. Var ya Chester falan ver. Chester vermez çok düşük ihtimalle. Kiti falan ben ebeğim de kazandım. İki, bir dokuz ay sürdü. Ben bunu biraz daha kıracağım. Popo. Popo gücü. Popo gücü. Aa kırıldı. <laughs> Aa iki tane cesi var. Benim cesim daha iyi. Senin cesin daha kötü ha. Evet cidden benim cesim daha... Hayır hayır hayır. Ben pro değilim. Ben pro değilim. Ben pro <laughs> değilim. Cesi de. Ben cesi de değilim. Bakın bu özel. <sighs> Aa burada birisi varmış. Gel buraya. Öleceksin, öleceksin. Öldü. Seni yok edeceğim. Seni yok edeceğim. Cidden de yok ettim. Yuppi. Neredesin? Şöyle vuracağım. Nereye? Böyle <laughs> asıyorsam buraya gideceğim. Aa iki tane taret var. <laughs> İki tane taretimiz var. Benimki daha iyi. Benim ördek. Buralarda olamaz. Aa el Primo atla, atlaması. <laughs> Ve ben de onu yok etmem. Oh yeah, things. Arkadaşlar yüzümü gösterdiğim videolar var. Aha şimdi pro olduğum bir şey. Arkadaşlar yüzümü bir tane videoda gösterdim. Hatta yok bir tanesini gösterdim. Beni anlamazsınız onda. Bir tane ee, bir karavanın içindeyim. Onu izleyin. Aşağı falan gidin.
Yüz, yüzüm var. Ama en sonki deniz videosuna <laughs> bakmayın. Onunla, onu karıştırırsınız. Aa, bir dakika bir dakika bir dakika çok. Ben kaldım. O da ölür. Çok korkuyorum. Ya tam birlikte oldukları zaman. Hayır gelme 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 gelme, ölüyorum ölüyoruz. Hey. Öldürün değil, kolaya öldürmeye çalışıyorlar. Aha ben ben geldim sıraya. Kaldım. Gel buraya. Ya. Ama sinir oldum. Al sana. Sen kendin git. Hadi sen sen savaş. Bana noob diyorsun da sen savaş hadi. <laughs> Ölüyor. Bak şurada. Bak şuradalar. Sen buna noob mu diyorsun? Sen onunla savaş. Ben savaşmayacağım. Sen bana noob mu diyorsun? Al git onunla savaş. Ben savaşmıyorum. Ben gidiyorum. Keyfimdeyim ben. Oh. Keyfimdeyim ben. Oh. Keyfimdeyim ben. Bura oradan da geliyor, kapanmaya başlıyor böyle. Ben de savaşma dostum. Ölüyorum. Ölüyorum. <laughs> Siz ikiniz gidin, ben size gittim. İkisi de bana vuruyor ya. Gidin ölün. Bana ne? Mert'in? Ben anladım. Ama size söylemeyeceğim. Küfür. Yani küfür olduğu belli. Ya bana vurmayın işte. Hepsi senin suçun. E tek kaldın, ne yapacaksın? E tek kaldın. Heh. Ne oldu, bana noob diyordun. Ha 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 ha, çok komik. Ha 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 ha. Öldüm noob. Ha ha. En sevmediğim karakter ya. Bunu geçelim. Bunu da geçelim. <laughs> <sighs> Onları diğer tur oynayalım. Aa. Aa. Arkadaşlar çok güzel bir harita yapacağım. Üç tane arkadaşım var. Onları da çağıracağım. Çok güzel bir harita yaptım. O yirmi bir dakika ne ara oldu? Ay, dört kalmış şarjım. Olamaz. Arkadaşlar bir üç olduğunda kapatırım. Aa, oradalarmış. Ay, Kit saldıramıyor. Noob Kit. <laughs> Aa, Kit kaçıyor. Noob Kit. <laughs> Noob Kit. Bak şimdi atlayacak. <laughs> Taradım resmen. Hayır, geldi bizimki. Adamsın. Bam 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 bam. <laughs> Like. Şampun babuş. Arkadaşlar bu arada eğer bana istek atmak istiyorsanız ee, sa saat beşte ve on ikide giriyorum. beşte ve on ikide aklınızda tutun. Bana istek atmak istiyorsanız burada bak. Bakın profil fotoğrafı var Kit'in. L C L C U Y Y P. Buraya ekran fotoğrafını alın. Şura. Başka başka ya kulübümüzün ismi Ezerler. Bakın buraya Ezerler yazın, kulüp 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 kulüp. Benim kulübüm bura ama kimse yok. Evet kimse yok. Aile dostu açık. Katılım açık, gereken kupa iki yüz. iki yüz daha aşağı kupaysanız hemen kasmaya başlayın bence. Başkanım. En son yirmi üç gün önce mi? <laughs> Bunu yapamaz. S bir çıktı. Bu ne ya? Ya bre. Bre. <laughs> Şu an en aşağılara indim. Ben hangisiyim ya? He. O birinci olmuşum hem de on iki kupa. Ben buraları hatırlamıyorum tabi. Hadi şunu gönderelim. Evet. Arkadaşlar görüşürüz. Bye.